Nazlı, Buse'ye bir iki saat baksan olur mu?
Bir de canım ben de işim gücüm var yani geç kaldım değil mi?
Restoranın açılmasına daha kaç saat var? Ben o zamana kadar gelirim zaten.
Kumru bu işlerden hiç anlamıyorsun ama. Hazırlık için önceden gitmem lazım. Hem o zicimle de öyle konuştuk.
Fatma abla, Buse'ye sen baksan olur mu?
Hiç işim olmaz. Kadriye Hanım'ı bekletemem. Hadi kız, hadi. Geç kaldık, dolmuş kaçacak, hadi. Artık başınızın çaresine bakarsınız.
Sağ ol Elif abla, sağ ol. Sağ ol, tamam, görüşürüz. Ay, Elif ablanın da işi varmış. Ne yapacağım ben ya? Hadi Hatice teyze. Alo Hatice teyze, merhaba. Ya ben herkesi aradım zaten. Ne olur bana yardım et. Buse'yi akşama kadar sana bıraksam olur mu? Senin de mi işin var? Ya ben çok zor durumda olmasam? Tabii. Tabii tabii, yani anaokulu yaşı geldi de işte ben hala yazdıramadım. Tamam abla, sen o okul numarasını bana at. Ben arayayım o zaman müsait olunca. Bulacağım bir çaresini. Sağ ol. Sağ ol ablacığım, sağ ol. Görüşürüz. Alo Nihan Hanım, merhaba.
Ah canım. Otur bakalım sana ne yaptım, ne yaptım.
Ne yaptın?
<laughs> Bak güzelim. Al bakalım hayatım. Oh. Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
<laughs> Bak ne güzel de kokuyor değil mi? <laughs> Aa, ayol hiç yüzünü ekşitme. Damar sağlığın için bu gerekli. Kahve mahve yok. Kötü mötü içeceksin artık.
Aa, kötü ne demek ya? Sen yaparsın da kötü olur mu? İlahi.
Çocuklar evlenince bu koskoca evde yalnız mı kalacağız Samet?
Niye evde kalıyormuşuz? Sağlığımız iyi. Çok şükür. Halimiz vaktimiz de yerinde. Dünya turuna çıkalım.
<laughs> Aslında ben bu evde huzurluyum da.
Alo! Kimse yok mu? Sıkıldım.
<laughs> Yani bazı zamanlar huzurluyum diyelim. <laughs>
Neredesiniz ya?
Gel anacığım gel.
Sıkıldım diyorum. Gezdirin beni.
Anne nereye gezdirelim? Çok istiyorsan çık bahçeye gez dolaş.
Sana demiyorum be. Hamit kalk. Kalk gezdir beni.
Anacığım ben şimdi şirkete gideceğim. Kumru gelince beraber gezersiniz olur mu?
Vallahi ben seni az dövmüşüm terlikle. Şuna bak, anasını başından savuyor.
Sormak ne demek anne ya?
Sus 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 tamam. Sizden bana fayda yok.
Ya Amerika'da kasırgalara kadın adı veriyorlar ya. Onlar anamı görmemişler mi? <laughs> Kasırga Melahat.
Hamit, sen şirkete gideceğini bana söylemedin.
Hayatım niye canını sıkıyorsun ya? Ben öyle şirkette bir dolanacağım. Bu kadar da boş bırakmayalım ortalığı ha? Ha sen de gel.
Ay yok, benim bir sürü işim gücüm var. Ama sen vakitlice git, vakitlice gel, tamam mı?
Tamam, tamam canım.
Hayırlı işler.
Sağ ol canım.
Ah Hamit ah. Hah, bunu da içmemişsin, çok güzel.
Bak bakayım bana. Evde benim sözümden çıkmak yok, tamam mı ablacığım?
Tamam.
Hah.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
<laughs> Sen de hoş geldin küçük hanım. <laughs> Evde yaramazlık yok. Nihan Hanım'ı üzmeyeceğiz.
Hamit Bey, siz hiç merak etmeyin. Ben zaten Nihan Hanım'la konuştum. Özür diledim. Bundan sonra daha dikkatli olurum.
Yok ne güzel. Hadi kolay gelsin.
Hadi gel. Melahat teyze. Merhaba, nasılsın?
Nasıl olacağım ya? Beni burada yalnız bıraktı, kendi verandaya çıktı. Geldiniz de kurtulduk. Kız, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Melahat teyze.
Gel otur şöyle gel.
Balım sen burada uslu uslu otur, tamam mı? Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Oh kuzum benim.
Nihan Hanım, kusura bakmayın ben geç kaldım biraz.
Tamam kızım, önemli değil.
Buse'ye izin verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Ben başka bir yer bulamayınca...
Tamam kızım, önemli değil dedim ya.
Ama bir daha olmayacak yani siz hiç merak etmeyin. Ben zaten Buse'yi okula yazdırmayı düşünüyorum.
Kumru, Buse daha küçük değil mi?
Öyle abla ama ayarlayacağım işte bir şeyler. Böyle olmuyor.
İyi tabii, iyi gitsin.
Odaya çıkmışsın. Buse seni rahatsız etmedi inşallah Melahat teyze.
Ama yok kızım, salonda rahat edemedim, onun için çıktım.
Evladım, kısma şunun sesini biraz.
Hay Allah.
Yavrum ben sana kaç kere söyledim şunun sesini kapat diye.
Duymadım ki.
Ama bunun sesini bu kadar açarsan duyamazsın tabii.
Ablacığım ben sana uslu uslu otur demedim mi?
Ben bir şey yapmadım ki.
Tamam güzelim. Oh tamam. Tamam. Nihan Hanım kusura bakmayın çocuk işte.
Tamam. Al kızım. Hamit Bey'in durumu yüzünden günlerdir uyuyamadı kadıncağız. Ondan böyle sinirleri harap oldu. Ama siz de biraz dikkatli olun, tamam mı?
Tamam abla. Tamam oluruz.
Tamam mı tatlı kız?